Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası attırın. Düşmana göz açtırmayın.
Komutanım, düşman topçusu bulunduğumuz sırtları aralıksız hedef alıyor. Ziyadesiyle de üçüncü taburla aramızdaki tepeyi.
Yüzbaşım, bu topçu nerededir? Yerini güzelce tarif ederseniz bizim topçulara ateş ettiririz.
Emredersiniz komutanım.
Hazırsa üç numaralı lağımı derhal patlatsınlar. Akabinde üçüncü bölük hücum borusuyla taarruza kalksın.
Zonguldaklı, fitili ateşle. Fitil yandı. Siper alın, siper alın. Zonguldaklı ben oluyorum.
Korkma, bomba patlayacak. Yani süperine girmedik demezsin. Ne oldu? Ama o kulağım çınladı. Bu ne be?
Dur şimdi bir şey patlatacaklar.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah bizimledir.
Yürüyün be!
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.